Herkese selam, ben Nihal. Bugün bir alışveriş videosu hazırladım. Büyük bir alışveriş videosu olacak. Hazırsanız başlıyoruz. İlk önce bir saç şekillendiriciyle başlayacağım size. Şöyle bir saç şekillendirici aldım. Ben bunu TikTok videolarında görmüştüm. Sonrasında Trendyol'da bulunca hemen sipariş ettim. Benim bir Vagmaşam vardı biliyorsunuz. O marka getirmiş bunu. Kolay taşınabilir bir formda, hafif. Şu arkadan görüyorsunuz U S B girişi var. İsterseniz powerbank'le bile şarj edebiliyorsunuz. Çok pratik bir ürün olunca bunu aldım. Uygulaması da çok kolay. Ayrı bir video çekeceğim. Size de göstereceğim. Videonun altına aldığım satıcıyı da linkliyorum. Oradan güvenle sizler de alabilirsiniz. İnceleme videomu bekleyin. Hatta Instagram'da sabitlediğim videolara da bakın. Muazzam sonuç veriyor. Ve şöyle tokalar aldım. Ben bunları çok severdim. Benim çocukluğumda vardı. Şimdi tekrar moda oldu. Böyle de rengarenk altılı hali satılıyordu. Çok da uygun fiyata aldım. Yine videonun altına linkleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. İşimi gerçekten çok kolaylaştıran tokalardan bir tanesi. Bu arada dün de aşı oldum. E, kolum birazcık ağrıyor. Biontech oldum ben de. E, ama dayanılmayacak bir acı değil. İşte şöyle hemen şu an yapamadım ama e, saçınızı hızlı bir şekilde toparlıyorsunuz. Özellikle bu sıcak havalarda gerçekten kurtarıcım oluyor. Son günlerde e, Instagram'dan yine görüyorsanız böyle çeşitli takılarım, yüzüklerim dikkat çekiyor. Ben bunları Pull and Bear'den aldım. Şunlar var. Son alışverişim de geldi. Bunlar da benim küçüklüğümde modaydı. Ben o akımı kaçırmıştım. Döndük dolaştık, yine aynı şeyler moda oldu. Ben de şimdi hakkını vere vere takmaya çalışıyorum. İki tane yüzük aldım. Çok da beğenerek aldım. Ayarlayabiliyorsunuz. Çok seviyorum buraya takmayı. İstediğiniz yere takabilirsiniz. Ben genelde burada beğeniyorum. Bir tane kalpli, bir tane de filli bir yüzük aldım. Aldığım satıcıları aşağı linkleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi birazcık ciğerimi yakan bir alışverişten bahsedeceğiz. Ürünler hakkını verseydi gerçekten hiç bu kadar lafını etmeyecektim ama çok üzüldüm. Çok ciğerim yandı. Sephora alışverişim. Ne almış olabilirim? Selena Gomez'in markası geldi. Çıktığı gün de hemen online'dan sipariş verdim. Online'da satışı erken açılmıştı. Hemen oradan sipariş ettim. Bir de Fenty'nin Heat bu parlatıcı dolgunlaştırıcısını aldım. O güzel. Onda bir problem yok ama Rare Beauty yani Selena Gomez'in markasından iyi ki sadece üç parça ürün almışım. Kesinlikle parasının hakkını veren ürünler değil. Zaten bizim ülkemize de çok pahalı geldi. Likit allıklarından aldım. Ee, aldığım renkte Happy. Ambalaj şahane. Şöyle görüyorsunuz enfes duruyor. Çok güzel düşünülmüş. Likit bir allık. Happy pembe tonlarında bir renk ama bunu kim kullanabilir bilemiyorum. Böyle tatlı durmuyor. Yüzünüze uyguladığınızda şöyle yayacağım hemen. Tokat yemişsiniz gibi duruyor. Bu yayılmıyor. Böyle kalıyor. Haydi gibi, tokat gibi kalıyor. E, süngerle uyguladım, fırçayla uyguladım. Gerçekten yüzümde tüp patlamış gibi oldu. Hiç beğenmedim. Başka renkleri belki daha doğaldır, daha güzeldir bilemiyorum ama olabilecek, yani videoları izlediğimde en güzel pembelerden birisi denilen bir rengi almıştım. Maybelline'in krem allıklarına benziyor, N Y X'in krem allıklarına benziyor. Bunu alacağınıza ondan çok sevdiğiniz güzel bir rengi alabilirsiniz.
Ve bir de krem allıkları vardı. Çok ünlüydü bunlar. İyi ki fondöten highlighter almamışım. Hiç de kapatmıyormuş. Arkadaşlarımdan gördüm onları da, alacaktım az kalsın. Gördüğünüz gibi yine şöyle doğal tonlarda. E, lekeniz, gözeneğiniz varsa mahvoldunuz. Gözenekleri o kadar ortaya çıkarıyor ki o gün herkes bana makyajın hiç güzel <laughs> olmamış dedi. Rengi güzel. Görüyorsunuz doğal tonlarda alta sürdüm onu da. Ama o kadar yağlı yağlı parlak parlak bir duruşu var ki şöyle geçeceğim şuradan. Eğer ki şu bölgeleri uygularsanız bir kere gözenekleriniz ben buradayım diyor. Anında da uçup gidiyor. Maske taktınız, maskeyi çıkardınız, elinizle yüzünüze dokundunuz, transfer oldu gitti. Telefonunuza transfer oldu gitti. Kalıcılığı sıfır. O yüzden kesinlikle paranızı çöp edersiniz. Ve ikili bir ruj seti vardı. Tabii internetten bakıp seçtiğimiz için biraz beklediğimden koyu geldi ama kullanamayacağım bir renk değil. Bu formdaki diğer uygun fiyatlı rujların hepsiyle aynı. Hatta gloss, Maybelline'in Lifter glossları ve Farmasi'nin glosslarıyla aynı performansa sahip. Dolayısıyla bu kadar para verip almaya değecek bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Bu benim için tam bir hayal kırıklığı oldu. Rihanna'nın markası Fenty Beauty'nin de gloss bomblarından Heat olanı, bu dolgunlaştırıcı etkisi olan daha böyle kırmızı tonlarındaki gloss'unu aldım. Bu gayet güzel. Beklediğim etkiyi veren glosslardan birisi. Hatta bugün çok parlak bir makyaj yaptım, sabitlemedim. Bütünlük olsun diye şu an Flormar'ın iki yüz yirmi dokuz numaralı kalemini uygulamıştım. Onun üzerinden de geçiyorum. İnanılmaz güzel ve dolgun gösteriyor dudaklarınızı. Bakın cam gibi. Bunu beğendim. Bu alışverişte sadece parasını hak eden ürün buydu. Bunun da bütün serisini çok seviyorum biliyorsunuz. Bu da benim Sephora'dan aldığım bir diğer üründü. Ayrıca farkında olmadan sepete Sephora'nın krem allıklarından atmışım. Maybelline'le aynı performansta, yani hangisini uygun fiyatlı bulursanız onu alabilirsiniz. Hatta Maybelline'den birazcık daha sert yapıda, bu da bir numara. Bir numarasını seçmişim. Şöyle görüyorsunuz. Çok doğal, hızlı bir şekilde yayabiliyorsunuz. Doğal bir görüntü de sağlayabiliyorsunuz. Fena değil ama almaya değer bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Bu alışverişte sadece şu gloss çok başarılı. Gelelim Kiko alışverişime. Bence en başarılı alışverişim buydu. Buradan bir kez daha neden Kiko'nun online'ı yok diye isyan etmek istiyorum. Firmayı her gün darlıyorum hep söylediğim gibi. Yine indirimden aldıklarım ve yeni koleksiyondan bulup aldığım ürünler vardı. Onları göstereceğim size. İndirimden aldığım on üç liraya asetonsuz bu oje çıkarıcıyı aldım. Hatta iki tane aldım. İyi ki iki tane almışım. Test ettim. O kadar başarılı ki. Keskin bir kokusu yok. Tıpkı Yves Rocher'in performansı gibi. Süngeri hemen yırtılmıyor. Ojeyi anında çıkartıyor. Mesela şöyle bir rengi anında çıkartıyor. Hiçbir şekilde kalıntı bırakmıyor. Parmaklarınızı boyamıyor. Performansını çok çok beğendim. Yakından da ürünü size göstereceğim. Bu kez İstinye Park mağazasına gittim. Cevahir'de aradığımı bulamıyorum. Bari İstinye Park'a bakayım dedim. Öyle güzel ojeler vardı ki bulamadım tabii ki, kalmamış.
Bir tane şöyle mint yeşili buldum. Bunu aldım. Bu arada bugün tırnaklarımda uyguladığım ojem de Kiko. Videonun altındaki açıklama kutusundan görebilirsiniz hangi renk olduğunu da. Çok başarılı ojeleri var. Tek kat uyguluyorsunuz ve böyle jel görünümlü oluyor. Çok çok başarılı. Kiko'nun meyveli bir koleksiyonu var ya, oradan Juicy Blush'ları var. Yani böyle krem şeklinde akışkan allıkları var. Şu anda yanaklarımda görüyorsunuz. Bugünkü makyajımı hiçbir şekilde pudrayla sabitlemedim ve çoğu Kiko ürününden oluşuyor cildimdeki makyajım. Allığım yanaklarımda gördüğünüz bu şahane doğal ton. Keşke başka rengini bulsaydım, onu da alsaydım. Şöyle gördüğünüz gibi benim normalde rujda tercih edeceğim renklerden bir tanesi ama allık olarak çok başarılı. Bunu uygularken sünger yardımıyla uygulamak çok güzel sonuç veriyor. Böyle pıt pıt hareketlerle yanaklarımda görüyorsunuz sanki kendi kızarıklığı, pembeliği gibi e, genç de gösteren allıklardan bir tanesi. Ve kesinlikle Rare Beauty'nin allığından daha da iyi. Bakalım onun fiyatı ne kadarmış? Hemen bakıyorum. altmış iki liraya almışım. Bunu da galiba indirimden almıştım. Evet, indirime girmişti bu koleksiyon. Kiko'nun güzelliği de şöyle bir koleksiyon çıkıyor ya. Bir iki ay sonra koleksiyonun ürünleri anında indirime giriyor. Önce böyle yüzde otuz gibi indirimlere giriyor. Sonra bir ay sonra yüzde elli gibi indirimlere giriyor ve ben o indirimde bazı aradığım ürünleri buluyorum. Çok çok da seviniyorum. Yüzümde bir tane aydınlatıcı var şu anda. Şuralarda görüyorsunuzdur. Bu da Dolce Diva koleksiyonunun enfes aydınlatıcıları vardı. Onlardan bir tanesini de buldum. Rengi de iki numara. Bu koleksiyon zaten benim için en iyisiydi. Charlotte Tilbury'nin ürünlerinin hepsini neredeyse yapmış gibi. Enfes, köpük yapıda bir aydınlatıcısı var. Bunu aynı zamanda far olarak da kullanabilirsiniz. Çok başarılı. Rengin güzelliğini görüyor musunuz? Şahane. Burun ucuma da sürmüştüm bugünkü makyajımda. Bu indirimde değildi. Bu koleksiyon çok yeni çıktığı için henüz indirime girmemişti ama bir iki ay sonra kesinlikle o da indirime girer. Fiyatına bakayım eğer mağazaya gitmek isteyen olursa. yüz yirmi dokuz liraya almışım bunu. Ve yine bu meyveli koleksiyondan, Fruit Explosion koleksiyonundan bir tane daha highlighter almıştım. Mis gibi kokuyor bu arada. Onu da size yakından göstereceğim. Hemen onun da güzelliğini göstermek istiyorum. O birazcık daha koyu bir renk görüyorsunuz diğerine nazaran. Bu tam esmerlere göre, numarası da sıfır üç Lost in Rose diye geçiyor. Cayır cayır bir renk. Çok güzel duruyor. Yine far olarak da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda aydınlatıcı olarak da kullanabilirsiniz. Bu da indirimdeydi. Bunu da galiba evet bunu da altmış iki liraya aldım. İndirimden aldım. Ve bir de Kiko'nun Mood Boost diye iki önceki koleksiyonu vardı. Orada böyle ışıltılı metalik farları var. Şu anda göz altımdaki hatta ve göz pınarımda görüyorsunuz. Uygulayınca rengi de göreceksiniz. Öyle simsim kalmıyor. Şu anda zaten göz Hem göz pınarımda hem de gözaltı hattımda uygulanmış hali var. İsterseniz göz kapaklarınıza tamamen sürebilirsiniz. Çizgilere dolmuyor. Anında uçup gitmiyor. Çok da güzel duruyor. Aslında içinde simler var ama böyle sildiğinizde tek sim sim kalan, dökülen simlerden değil, çok başarılı duruyor. Performansını beğendim. Stila'nın likit farlarına çok benzettim ben bunu. Hatta muadil olabileceğini düşündüğüm bir rengi aldım. Bu da üç numara. İstinye Park mağazasında bir sürü vardı bu aldığım ürünlerden, bakabilirsiniz. Bunu da otuz üç liraya aldım. Gratis alışverişimi göstereceğim size. Hada Labo Tokyo'nun bir sürü yeni ürünü geldi. Güneş koruyucuları geldi. Ben alalı çok oluyor. Çoktan denedim. Hatta yakın zamanda bir cilt bakım videosunda size görüşlerimi de anlatacağım. İlk olarak şöyle bir losyonunu aldım. Kırışıklık giderici jel losyon bu. Performansını da beğendim. Detaylarıyla anlatacağım. Görüyorsunuz anında emilen jel yapıda. Yüzünüze, boynunuza, hatta dekolte bölgenize ve ben ellerime de uyguluyorum. Yani hızlı yaşlandığını düşündüğünüz hangi bölgeniz varsa uygulayın diyorum. İçeriği de bayağı güzel. Ambalajını da göstereyim size. İçeriğini de beğendim. Boynunuza, yüzünüze uygulayabiliyorsunuz. Az önce gösterdiğim gibi ellerinize ve dekolte bölgenize de bence uygulayabilirsiniz. Zaten bol bol yetecek bir ürün. Azıcık alıp her yere uygulama yapabiliyorsunuz. Makyaj üzerinde gayet güzel duruyor. Sabah akşam da kullanabiliyorsunuz. Formülasyonu da şahane. Ve iki tane güneş koruyucusunu aldım. S P F otuz, bir tanesi losyon, bir tanesi krem. Böyle ambalajını da göstereceğim size. Minik, kolay taşınabilir, mat görünüm veriyor diyor. Mat görünüm vermiyor. Onu söyleyeceğim ama onun dışında güzel, fena bir ürün değil. Uygun fiyatlı bir güneş koruyucu krem arıyorsanız eğer bakabilirsiniz. Üzerinde makyaj da güzel duruyor. Ama yağlı ciltliyseniz mutlaka bir pudradan sabitlemek için yardım alabilirsiniz. Şimdi bu güneş koruyucuları ve diğer cilt bakım ürünlerini ben ilerleyen günlerde size detaylı bir şekilde anlatacağım. Trendyol'da bir Kore markası keşfettim. Daha doğrusu keşfim şöyle oldu. Hande ile Makyaj Instagram hesabı mükemmel cilt bakım önerileri yapıyor. Çok da bilgili bu konuda. Hande'nin önerdiği her şeyi gözü kapalı alıyorum. Hiç de pişman olmuyorum. Hande'nin önerisiyle birkaç tane ürün satın aldım. Yine satıcıyı aşağı linkleyeceğim. Kore ürünleri arasında hem içeriği güzel hem de diğerlerine nazaran uygun fiyatlı olan ürünler buldum. Onu da görmüştüm. Şu markanın ürünlerinden aldım. Bir tane salyangoz özlü peeling aldım. Çok nazik bir peeling. Yazında kullanabiliyorsunuz. E, bunu şu anda test ediyorum. Henüz bir görüşüm yok ama deneyince size anlatacağım. Aynı markanın şöyle bir kremini aldım. Bunu o kadar güzel anlatmıştı ki Hande, etkilendim açıkçası. Yara izi varsa, kırışıklıklar varsa, yani bariyer güçlendirici, cildi toparlayıcı bir krem dedi.
Öncesi sonrası paylaşım da yapmıştı. Ben çok etkilendim. Ben de aldım. Şu an çok erken tabii ki, test edeceğim ve size özellikle yaraya dönüşmüş sivilce izlerine ne yapıyor anlatacağım. Ve bir de M B L diye bir marka. Bunun da sakinleştirici, yatıştırıcı, özellikle hassas alerjik ciltlere iyi gelen bir ampulünü aldım. Bunu da iki kere kullandım. Şu anda konuşmak için çok erken. Biraz bana zaman verin, anlatacağım detaylarını da. Yine araştırmalarım da devam ediyor. Böyle de bir ürün aldım. Benim son günlerde makyaj, cilt bakımı ve saç bakımı konusunda yaptığım alışverişler bunlardı. Hangi ürünü çok merak ediyorsunuz? Hangisini içerik planlamamda öne almamı istersiniz? Videonun altına yorum olarak bırakırsanız içeriklerimi oluştururken ben de onlardan yararlanmış olurum. Biliyorsunuz ben her cuma saat on yedi otuzda kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz, Instagram adım ojemrujumrimelim. Son paylaşımlarımı da kaçırmamış olursunuz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.